Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir cismin durgun halden harekete geçebilmesi için Newton'un ikinci yasasına göre dışarıdan kuvvet uygulaması gerekir. Buna göre koşucular duruyorken dışarıdan kimse itip çekmediği halde birden koşarak yarışa başlayabilmeleri bir sürtünme kuvveti, iki etki tepki kuvveti, üç yer çekimi kuvveti. Verilen kuvvetlerin hangilerinin etkisiyle gerçekleşir? Şimdi arkadaşlar olayı resmedelim. Şöyle yatay bir zemin olsun. Yer burada ve bunun üzerinde bir sporcu bu tarafa doğru hareket ediyor, ediyor olsun. Peki bu yöne doğru hareket etmesini sağlayan hangi kuvvettir? Arkadaşlar ilerleyebilmesi için ortamın sürtünmeli olması gerekir. O sürtünme kuvveti sayesinde sporcu koşabilir ya da yürüyebilir. Eğer sürtünme kuvveti olmasa aynı yerde patinaj ederdi. Peki arkadaşlar sürtünme kuvveti sayesinde bu tarafa doğru hareket ediyor. E, sporcu etkeden sürtünme kuvveti tam da bu yöne doğrudur. Peki arkadaşlar üst üste olan cisimlerde e, sporcu etkiden sürtünme kuvveti bu tarafa doğru ama yere etkiden sürtünme kuvveti ters yöne doğrudur. Etki tepki kuvveti gibidir. Büyüklüğü eşit ama yönleri terstir. Peki sporcunun bu yöne doğru gitmesi için yeri gerisin geriye ittirir. Her etkiye karşı bir tepki kuvveti vardır. Peki e, hareket etmesini sağlayan hangisidir? Ortamın birinci en önemli şartı sürtünme olması gerekir ki e, sporcu bu yöne doğru hareket etsin. Ortam kesinlikle sürtünme kuvveti sayesinde olur. Bir, yeri geriye doğru ittirir. Her etkiye karşı bir tepki kuvveti var. O tepki kuvveti sayesinde hareket eder. İkinci ifade doğru. Unutmayın, etki tepki farklı cisimler üzerinde olduğu için asla bileşkeleri sıfır değildir. Sporcu etki eden o sürtünme kuvveti sayesinde bu tarafa doğru ivmeli hareket yapar. Peki yer çekimi kuvveti. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin genel formülü F sürtünme eşittir K çarpı N'dir. K da yüzeyin sürtünme katsayısıydı. Peki sporcunun aşağı doğru ağırlığı vardı. Yere doğru M G kadarlık bir kuvvet etkidir. Her etkiye karşı bir tepki yüzeyine normal kuvveti yukarı doğrudur. Yukarı giden aşağı giden eşit. Sürtünme kuvveti eşittir sürtünme katsayısı çarpı M G kadardır. Arkadaşlar sürtünme kuvveti ağırlıktan dolayı olur. Sürtünme kuvveti artı yer çekimi kuvveti sayesinde sporcu arkadaşlar hareket etmiş olur. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı bir, iki, üç E olur.